Selamun aleyküm değerli takipçiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ee, biz de iyiyiz. Biraz yoruluyoruz ama iyiyiz. Suriyeli buldum bir tane. Taş taşıyor burada.
Evet, Suriyeli. Suri, Suri, Suri.
Suriye, Suriye. <laughs> Karın tokluğu çalıştırıyorum. Burada buldum bunu. Arkadaşlar yeni gelen aboneler de bu arada hoş geldi. Güzel yorumlarınız, like'larınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, ne yapıyoruz arkadaşlar bugün? Hemen şöyle göster. Dostlar bugün Yeşil Yayla'ya geldik. Korkuteli'ne geldik. Ee, biliyorsunuz evin önüne sundurma yapacağım. Su basman falan dökeceğim. Bir yirmi yedi metrekare, yirmi sekiz metrekare bir beton dökeceğim. Onun için ne lazım bize arkadaşlar? Toprak da doldurmuştum ben. Bu ezildi toprak, yani suyla beraber, yağmurla beraber çöktü. Ee, tam oturmuş, güzel kıvamına gelmiş. Hazır yaz da yaklaşıyor. Cemrelerimiz düştü. Dedim kalk Hüseyin, cuma bugün hayırlı bir iş yapalım. Namaza niyaza gitmiyorsun ama dedim hayırlı bir iş yap. Dedim gel bana yardım et. Ne yapacağız dedi. Arabanın arkasına hameşimizi taktık.
Benim adım da vekalet verme.
Hameşimizi taktık, şöyle göstereyim size. Hameşimizi de taktık. Hameş de e, bir kardeşimizin sağ olsun. E, yine burada yayladan. Dedi abi dedi demiri taktırmıştım biliyorsunuz, işlettirmiştim. E, geldik hameşle bayağı bir şu ahşap tahtalardan getirdik. Onları indirdik bahçeye. Onları da size gösteririm. Zeminde bunları bıraktık ki zemin taş çizmesin şeyi diye, hameşi diye. Geldik buraya arkadaşlar. Ya bu dur oğlum, dur birader bir din, dinle ya. Bir dinlen dur bir. Ondan sonra böyle çay ikram edeceksin, içeceğiz, bir çay içelim.
Ben çalışan adam bile ben sen gibi.
Ben senin gidiyor. Şurayı dolduran benim arkadaşlar. Bu sizi gördü çalışıyor. Bu kadar da numara olmaz. <laughs> Bak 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 ayakta duramıyor ya.
<laughs>
Alın işte gözünüzün önünde ya.
Yorgunluktan hale geldik görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Üç tane taş taşıdı. <laughs> Yedi önde yemedi arkasında. Bakım iyi ama çalışmıyor. Neyse. Bu taşlardan arkadaşlar su basmana götüreceğiz. E, toprağın üstüne bu taşlardan sereceğiz arkadaşlar. Tesviye yapacağız. Onun üstüne e, hasır tel yapacağız. Daha sonra da beton dökeceğiz değil mi ustacığım?
Yes.
Evet dedi. Yes dedi. Yes Türkçe e, evet demek.
Heye heye.
Heye de serikçe.
Senin İngilizcesi.
Evet. Yani yapacağımız olaylar bundan ibaret. Çok atla deve bir iş değil ama yorucu yani inşaat işi. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar e, buradan da yani e, bunları yaptıktan sonra da Korkuteli tarafından geçeceğiz. Çünkü biliyorsunuz malzeme lazım. Çimento, işte piriket, e, hazır sıva, işte efendime söyleyeyim e, profil, sandviç panel, e, bu tarz malzemeler, elektrot, ispirel taşı, bu tarz malzemeler lazım. Onlar için de bir fiyat araştırması yapacağız. Hani Antalya'dan e, kendimiz mi getirelim? Yani kesip altı metreyi üçe kesip de e, bununla kendimiz mi getirsek avantajlı olur? Yoksa Korkuteli fiyatları uygun mu? Onu bir araştıralım dedik kankamla beraber.
Yes.
Bir araştıracağız, bir bakacağız nedir ne değildir. Ona göre bir fiyat araştırması yapacağız. Ee, biz bu işi bitirelim, bahçeye geçince devam edelim kardeşlik.
Çünkü yağmur yağacak.
Yağmur yağacak diyor. Bu Korkuteli'nin havasını iyi bilir bu arkadaş. Benden beş yıl önce geldi bu buraya. Geçen pazartesi.
Evet kardeş, görüşürüz de arkadaşlara.
Sizleri seviyorum.
Bahçede görüşürüz. Hadi.
Sizleri seviyorum. Bahçede görüşürüz.
Hadi.
Mangalda görüşürüz. Birazdan mangal yakacağız.
Mangal yakacak. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dostlar bir taşı indirdik. Şimdi iki deli komşum da önden geliyor. Taşları indirdik bakın. Şöyle. Güzelce indirdim şimdi çuvalları. Oh. Gideceğiz şimdi. Bir de büyüklerden atacağız. Kümesler bakın burada. Daha kümesleri yerleştirmedim. Kümeslerimiz burada. İki tane kümesimiz var burada. Bir daha bunları yerleştirmedik. Daha bunları yerleştireceğiz dostlar, kümesleri. Ondan sonra bir sürü işimiz var yani. Bunları yaza doğru artık kuşları getireceğimize yakın. Böyle geçiyoruz gidiyoruz işte. Şu seracı komşum benim. Şu seranın sahibisi. Şu bizim Hüseyin hareket yapıyor bak. Deli midir manyak mıdır nedir arkadaş ya. Öbür de deli komşu bizim yine o da Hüseyin. Üç Hüseyin'iz arkadaş biz böyle. Üçümüz de Hüseyin. Bak. Bak hareketlere bak. Allah. Heh. Bir dakika kardeş. Evet dostlar. Şöyle göstereyim. Şimdi büyük taş attık. Doldurduk. Bunların hepsi arkadaşlar sonuç itibariyle hayvanlarımız için. Orada ben yerleşirsem onları da buraya getireceğim. Bilmem ne falan filan gibi. Bakın. Çektiğimiz, yaptığımız işler. Ha şimdi diyeceksin ki abi para versen de şey getirtirsen. İnan ne yapacağım? Şu mazot fiyatlarından dolayı herkes isyanda. otuz kırk yani üç dört bin liradan aşağı şunu seferini getirmezler. Artı bir de yani normal beton döktürmeye kalksan yetmiş bin lira isterler su basma yapmaya. Oradan hesaplayın. Şimdi gidelim şunları da bindirelim, terimiz soğumasın.
Ama seni.
Evet dostlar görüyorsunuz çalışıyorum. Arkadaş orada ağzını açıyor, ben çalışıyorum. Koca koca kayaları, kendimden büyük kayaları atıyorum, görüyorsunuz. Ne kadar güçlü olduğumu da görüyorsunuz.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Ben bunu Çallı'dan tuttum geldim. Çallı'dan tuttum geldim. Halin oradaydı. Bu sonra Çallı'ya gitmiş.
Önceden de tanırdım da.
Önceden de tanırdım ben bunu. Oradan aldım geldim ben bunu. Saçları da kestirmiş bu.
Şimdi ne yapacağımızı anlat bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yere işte beton dökeceğiz. Önce tesviye yapacağız. Sonra beton dökeceğiz. Evi bu olacak.
Şurayı yapacağız. Altında oturacağız, çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Burada kuş uçuracağız. Kümesle, kümeslerimiz şurası.
üç buçuk metre sundurma gelecek birader buraya.
Evet. Üstü kapanacak buranın. üç buçuk metre sundurma gelecek. Harika bir yer olacak.
Evet. Şuraya bir tane dışarıya tuvalet yapacağız.
Evet.
Şuraya. Projemiz o.
Çalış çalış.
Şuraya bir tane dışarıya tuvalet. Onun yanına su tankı koyacağız. Hidrofor bağlayacağız.
Evet, çalış çalış.
Sundurmanın üstüne güneş paneli.
Rahmet, rahmetli Kemal Sunal Almancı filminde mi? Çalış çalış çalış. Çalış.
Güzel şeyler yapacağız. Güzel.
Çalış çalış.
Evet arkadaşlar, canınız çekmesin.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Komşum barbekü yapmış. Burayı da sağlamlayacağız baca uçmasın diye. Burada buraya da atacağız geldiğimizde.
Kendi tavuk diyor, bize soğan yediriyor arkadaşlar.
Komşum bu da böyle bak işte Suriye'de soğan.
Kendi tavuk bize soğan.
Şöyle ocak da yaptı bak buraya. On numara yapıp bu külleri tavukların kümesine at da debelensinler külün içinde. Biti pireye ölür.
Atayım atayım.
Arkadaşlar şu anda üç tane Hüseyin yan yana. Bu, bu kardeşimiz Hüseyin seracı. Bu tavuk besler, köpek besler ama şey yok. Bıldırcın keklik besler. Kuş yok. Bir de fino var böyle. Johnny var, Moni var. Ufak cibiler bakın arkadaşlar. Geçen sezon getirdiydim buraya. Ne kadar güzel büyümüşler. Tavuk olmuşlar. Hüseyin abi bunlar yumurtlamaya başladı mı?
Ya biri bir başladı da biri kısır usta ya. Onu bir
Kısır mı? Onunla tamam, onu keseriz olmadı. Paçalı maçalı arkadaşlar. Doğayla iç içeyiz burada. Doğayla iç içeyiz yani. Bura güzel. Ağaçlara sen şey mi attın ağaçlara, ilaç attın mı? İlaç attın mı sen ağaçlara?
tabii göktaşı.
E bizimkine niye atmadık?
İki değil, iki laf şeyli.
Bizimki bizimkine dur bakalım arkadaşlar, bir hesap soralım.
Yaptık yaptık çok kıyıldama.
Kes. O çok da
Usta bizimkine niye atmadık göktaşı?
Abi seninki genç ya ondan.
Öyle mi?
Tabii.
Bir şey olmaz mı?
Ya gençlere bir şey olmaz.
Olmazmış arkadaşlar. Bunu da öğrendik. Bizimkiler daha bir yaşında, iki yaşında. <coughs> Bunlar yaşlı olduğu için göktaşı. Kurdu, kurdu murdu mu engelliyor bu?
Kanseri.
Ben de bilmiyorum usta ya.
Bilmiyorum, atıyorum ama bilmiyorum diyor. Güzel bir cevap veriyor. Olaylar böyle kardeşlik. Şimdi bir karnımızı doyuracağız. Buradan yolumuzun Korkuteli'ne fiyat listesi hazırlamaya gidiyoruz. Malzeme listesi. Ona göre bakacağız. Hüseyin abi şunlar fındık olanlar mıydı?
Şimdi.
Evet bunlar fındık. Bu fındıktan Hüseyin abi ben de ekeceğim bu sene bundan.
Evet abi.
Fındıktan ekeceğiz arkadaşlar. Fındığımız da olsun. Fındığımız yok bizim. Ağaçlar da yeşermeye başlamış vallahi. Ağaçlar yeşermeye başlamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada ortam böyle arkadaşlar. Komşu komşunun külüne görüyorsunuz kül. Külüne muhtaç. Barbeküsüne muhtaç. Böyle geliyoruz. Aç karnımızı doyuruyor işte komşumuz. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yeşilliğimiz var tarladan. Lokalci kardeş sen ilgilensen etle.
Abi bizim işimiz bu abi.
Şu bacayı sağlamayacağız arkadaşlar. Daha uzuntusu, uzantısı var onun. Onu da sağlamayacağız. Bugün ilk defa arkadaşlar burada Yeşil Yayla'da ne gördük?
Ye bakalım ye.
Kılıç kanat gördük.
Bütün görüyoruz demek ki.
Demek ki kışın burada. Kışın buraya iniyor değil mi birader?
Ben pişmiş mi?
Ağzını yüzümü yaktıracaksın mı?
Yok.
Hmm, güzel pişiyor. Pişiyor arkadaşlar, güzel oluyor. Hayat böyle güzel arkadaşlar. Herkese Allah nasip etsin. Bu arada Ramazan ayına giriyoruz yarın itibariyle. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Tutan tutmayan niyetini iyi kabul etsin. İyi niyetlerini kabul etsin, öyle diyelim. Ustam bıçak biliyor. Hareketler, şovlar. Her zamanki gibi. Bıçağı birbirine sürtüyor. İkisinde köreldi. <laughs>
Bak, bak.
Ne?
Bak.
Zaten keskin de bıçak ya.
Ya bırak.
Ya var ya bu adam arkadaşlar, bu artistik hareketler de beni <laughs> alıyor.
Bırak.
<laughs>
Bak.
Vay, ne güzel yiyorsun sen öyle bakayım.
Canını çekmesin.
Evet arkadaşlar neyse. Ee, sonunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar işlerimizi bitirdik. Etimizi, otumuzu, mangalımızı yedik. Şimdi adaşımla çıktık, Antalya yoluna düştük. Beraberce gidiyoruz. Birkaç malzeme fiyatı aldık. İyi ki de aldık. Ee, çimento yüz yetmiş T L'ymiş bu arada. Bilgi vereyim arkadaşlar. Pirket yirmi santimlik tanesi yirmi iki lira. yirmi iki lira tanesi. Ee, ondan sonra başka ne sorduk? Ha, altına şey ızgara demir sorduk. Bunlar kimler için? Sen arkadaşlar mı?
Bunlar benim kankiler.
Ya bisikletçiler gidiyor arkadaşlar. Turistler. Kestirmeden gidiyorlar. Ee, ızgara demir sorduk işte, o da işte beş metreye iki metre mi ne? İşte o da altı yüz lira mı dedi? altı yüz liraydı. Elektrikçi ha, metrekaresi yüz seksen lira, öyle çalışıyor.
Metrekaresi yüz seksen lira.
Burada elektrikçiler çalışıyor arkadaşlar yol kenarında bu arada, onları da görüyorum. Yani durumlar öyle arkadaşlar. Ee, yani beton, kum, çimento bilmem ne. Çimento, kumun, mucurun kepçesi dokuz yüz lira değil mi? dokuz yüz lira bir metreküp falan diyor. üç metreküp gidersen de oraya diyor. Ee, üç değil mi? üç metre.
üç, dokuz, on sekiz, yirmi yedi. on sekiz torba çimento.
He. on sekiz torba çimento yirmi de ona sen işte öyle öyle gidecek. Ee, bayağı masraf edeceğiz yine. Göreceğiz.
Neyse bu videomuzu burada sonlandıralım. Kardeşlik, kendinize çok iyi bakın. Yapım aşamalarında da yine çekimlerde devam edeceğiz. Yayladan sizlere e, canlı yayınlar da yapacağız.
Para ne?
Kuş da uçuracağız. Nasipse şurada az kaldı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.